Kırmızı ışıkta geçenler olursa polis onlara ceza yazıyor.
Kırmızı ışıkta ne yapmamız gerekiyor?
Durmamız gerekiyor.
Evet, sarı ışıkta.
Geç hazırlanmamız gerekir.
Evet.
Yeşil ışıkta, ışıkta da geçeriz.
Evet. Peki araba kullanırsa annemiz ya da babamız araba kullanıyor. Biz nereye oturmamız, oturmalıyız?
Arkaya
Arka emniyet kemerine.
takmalıyız.
Evet. Peki trafiğin düzenini sağlayan bir kişi var. O kişi kimdi?
Polis
Polis amca. Peki ben size bir şarkı öğretmiştim. Onu hatırlıyor musun trafik polisiyle ilgili? Onu söyler misin? Ben büyüyünce
trafik polisi olacağım. Yayaları yolları açacağım.
şapka
Şapkamı takıp kıyımı çalıp yayalara yolları açacağım.
düdüğümü Aferin kızıma. Çok teşekkür ediyorum ben sana.
Minik el.
Çok teşekkür ediyorum.
Minik ellerini yiyeceğim nerede? <laughs>
Mükemmeldin, mükemmel. Aa, ilk yardımı unuttuk biz.